Kahramanım benim ya, kahramanım. Allah Allah çıkardı seni karşıma. Kurtardın beni ya buralardan. Sen nereden kaçtın acaba ya? Ha? Üzdüler mi seni, yordular mı? Ne oldu anlat, ne oldu? Neyse Emir abini bulalım. Emir abim bize bakar. Ha? Emir'i gördün mü? Buralardaymış. Ah Emir ah. Beni düşürdüğün şu hallere bak. Atlarla eşeklerle konuşuyoruz artık. Burada kurt vardır, ayı vardır vallahi. Yok yok. Yok şaka yaptım. Kurt falan yoktur ya. Şaka yaptım merak etme sen. <laughs> Burada büyükçe bir ağaç varmış gördün mü? Sen de haklısın burada her yer ağaç. Uf, uf, nerede bu ağaç ya? Aha. Ah bak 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 bak. Karavan var orada. Belki de Emir abinin karavanıdır. Öyle bir çınar ağacı falan da yok ama. Şansımızı deneyelim yürü. Hadi. Huhu. Kimse var mı? Merhaba. Kimse var mı? Korkuyor musun? Korkma. Pek bir tekinsiz duruyor ama ne olacak? Gel. Bakalım bakalım. Oh. İyiyim iyiyim. İyiyim. Gel bakalım böyle. Gel kaçma tamam mı? Sakın kaçma. Merhaba. <laughs> Merhaba. Tanrı misafiri.
Buldum. Emir abim buradaymış. Ama şimdi nerede? Emir! Ben geldim. Emir! Neredesin ya? Birileri odun kesiyor galiba. Buldum, buldum. Emir abini buldum.
Efsun.
<laughs> Ben geldim.
Efsun?
Sana geldim.
Efsun senin burada ne işin var? Beni nasıl buldun?
Sen nereye gidersen git ben seni bulurum ki.
Sen, sen komadan yeni çıktın. Seni dinlenmen lazım.
İyiyim ben, iyiyim. Çok iyiyim, iyileştim. Sen beni merak etme. Ben seni merak ettim. Seni çok bekledim. Neredesin sen? Niye yoksun? Niye buradasın? Ne işin var burada?
Yalnız kalmak istiyorum. O yüzden geldim.
Niye yalnız kalmak istiyorsun? Ne oldu? Ne sıktı senin canını? Babanla mı ilgili? Hadi anlat bana. Ne oldu?
Efsun. Zahmet etmişsin. Bunca yolu gelmişsin. Ama ben senin hemen dönmeni istiyorum şu an. Tamam mı? Kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. O yüzden hava kararmadan dön.
Bir dakika, bir dakika. Anlamadım. Sen niye gitmemi istiyorsun? Niye yalnız kalmak istiyormuşsun? Emir bak bana bir şey anlatmadan şuradan şuraya gitmem ha. Söyleyeyim sana. Anlat hadi, ne oldu?
Efsun bak ben sana bir açıklama yapmak zorunda değilim, tamam mı?
Hı.
Dediğim gibi kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. Sen de hava kararmadan git buradan.
Emir. Allah Allah. Bir konuşabilir miyiz lütfen? Emir.
Emir lütfen bir beklesene ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.